Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber taba rengi yazmamıza güzel, sıralı, şık bir model yapacağız arkadaşlar. Dün Instagram'da paylaştığım zaman sıkça mesaj aldım. Arası nasıl, çiçeği nasıl, model nasıl gösterir misiniz diye. Evet, siparişimi yaparken ben de bir videosu olsun istedim. Videonun anlatımına, modelin anlatımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde çiçekli şık bir model. Hem sıralı hem de güzel uyumlu bir model yazmamızla. Umarım beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Hemen bu kısa bilgileri verdikten sonra ara yeşil kısmıma yapılışına geçelim. Birkaç tanesini beraber yapalım. Daha sonra da hemen ara çiçeğimize geçiyoruz. Bir tane zürafamı attım. Zürafamın içerisine geri geliyorum. Küçük bir pırpır yaptım. Pırpırımın da tekrar tepesine geldim ve aynı zürafa içerisine bir tık bol ip bırakarak aşağıya iniyorum. 1 ve 2. 2 zürafa yaptım. İçerisine geldim. Buraya hemen küçük bir pırpırımı yaptım. Bunun da üzerine gelip aynı zürafa içerisine bir tık bol ip bırakıyorum. 3, 6, 7 olmuş. Ben aralarını 9 yaptım. Siz istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Şöyle bir tık ip bırakın. Bunların hepsinin boylarının birbiriyle eşit olmasına da dikkat edin arkadaşlar. Yine bir zürafamı yaptım. İkinci zürafama geçtim ve onun da içerisine geri geldim.
Pırpırlarımızın ve aşağıya inmiş iplerimizin boylarını eşit bırakmaya çalışıyoruz. Şimdi 3, 6 ve 9 tane yaptıktan sonra buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zürafa yapıyorum. 7. zürafamın içerisine geri geldim ve aynı ara modelime devam ediyorum. Normalde yazmaların kendi rengiyle zürafa yapıyorum. Ama bu model için alt zürafasının yeşil olması da daha güzel oldu bence. Çünkü bu aradaki yeşillikler vardı. Bu şekilde daha şık oldu. Çok iri zürafa değil, çok da dip dibe minik zürafalarda yapmadım. Modele göre zürafamı yapıyorum. Önce modeli seçiyoruz. Daha sonra modele göre de zürafamızı belirliyoruz arkadaşlar. Beni ayrıca Sevda Sevda Tapramaz olaraktan Instagram'da da takip edebilirsiniz. Devam ediyorum bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Zaten anlamışsınızdır. Çok basit bir ara modeli. Çok çabuk ilerliyor. Hemen 2 günde bitirebileceğiniz, 3 günde bitirebileceğiniz bir oya modeli arkadaşlar. Bir tane buraya zürafamı da yapıp burada ipimi bırakıyorum. Evet, bu şekilde şık güzel bir ara modelimiz oldu. Bu şekilde ara modelimizi tamamladıktan sonra hemen şimdi çiçek kısmına geçelim.
Hemen yazmamın içindeki renklerden herhangi bir rengimi aldım ve şuraya hemen yapalım. 2 tane zürafamı boş bırakıyorum. Üçüncü zürafama ipimi tutturuyorum. Ve hemen yan zürafama geldim. Küçük bir köprü yaptım. İçerisine geliyorum. Ve buraya çok büyük olmayan pırpırlar yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu boyda 5 tane zürafamı yaptım ve şimdi en sondaki pırpırımın içerisine geri ipimi batıyorum. İsterseniz yazmayı çevirip de yapabilirsiniz ya da çevirmeden de sağa doğru küçük zürafalar yaparak geliyoruz. 3 ve 4. Buraya 4 tane zürafamız oldu. Şimdi hemen baştaki yere batıyorum ama sıfır batmıyorum. Burada bir tane ilmek oluşturuyorum. Şu şekilde. Ve devam ediyorum. 2, 3 ve zürafa sayım burada da yine 4 oldu arkadaşlar. Bu şekilde ikinci sıramı yapıyorum. Şimdi tekrar söylediğim gibi isterseniz çevirin ya da çevirmeden yapabilirsiniz. Bu kez de burada bir ilmek yaptım. Sayımı yine 4'te sabitliyorum. Ve bu kez de bu şekilde üçüncü sıramda da yine sayım 4 oldu. Hemen ilk zürafamın içerisine bu kez ipimi sıfır batıyorum. Hiç orada ilmek yapmadım ve buraya 3 tane küçük pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. 3 tane pırpırımı buraya yaptım. Hemen yan taraftaki zürafama aynı büyüklükte zürafa yaparak devam ediyorum. Ve sona geldim. Yine buraya da bu şekilde 3 zürafam oldu. Ve yine aynı son zürafama da 3 tane aynı eşitlikte pırpırlarımı yapıyorum. Şu şekilde buraya da 3 tane pırpırımı yaptım ve ipimi burada bitiriyorum. Hemen yazmamın içindeki krem rengimi aldım. Ben çiçeklerimin renklerinden uçlarında krem yaptım. Siz istediğiniz renkte de renklendirebilirsiniz tabii ki. Hemen şurada görmüş olduğunuz 3 zürafa vardı arada. Hemen bu ortadaki zürafama ipimi tutturdum. Ve buraya da aynı bunların eşitliğinde 3 tane yine pırpırımı yapıyorum. Ve bu şekilde minik lalelerim olmuş oluyor. Birkaç tane renklerden yapıp hemen geliyorum. Modelin bitmişine hep birlikte göz atalım. Evet arkadaşlar, diğer renklerimden de ekledim ve geldim. Umarım beğenirsiniz. Hem çiçekli yazmalarınızda hem de tek renk yazmalarınızda kullanabileceğiniz gayet şık bir model oldu. Umarım beğenir ve benimle birlikte modelimi denersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.